Hemen hemen herkesin birbirinden ilginç fobi ve takıntıları bulunuyor. Ünlü isimlerin de komik ve ilginç alışkanlıklarını sizler için derledik. İşte, duyunca çok şaşıracağınız bilgiler. Vade İşçil. Beklemekten, bekletilmekten hoşlanmayan güzel oyuncu, saatlerini hep beş on dakika ileri ayarlıyor. İlayda Alişan. Çocukluğundan beri çift sayı takıntısı olan genç oyuncu, televizyon izlerken tek sayılı rakamlara basmamaya özen gösteriyor. Hazal Kaya. Batıl inançları olan Kaya, sadece sirkeli suyla yıkanarak nazardan korunacağına inanıyor. Aynı zamanda sık sık ada çayı tüketen başarılı oyuncu, bu bitkiyi evinde yakarak dolaştırıyor. Yılmaz Erdoğan. Rakamların gücüne inanan başarılı oyuncu ve yönetmen Yılmaz Erdoğan, birçok başarılı projesini de rakamlara bağlıyor. Ekibine katmak istediği kişilerin doğum saatleri ve tarihlerini alarak analizlerde bulunuyor. Rakamlara büyük önem veren Erdoğan, birçok kararını numeroloji analizi yaparak alıyor. Doğuş. Saat takıntısı olan ünlü sanatçının, takmayı unuttuğu zamanlarda, yolda gördüğü ilk mağazaya girerek saat satın aldığı biliniyor. Cem Yılmaz. Gösteriye çıkmadan önce, mutlaka kuliste şekerleme yapan başarılı oyuncu, böylelikle sahnede enerjik olacağına inanıyor. Sezen Aksu. Minik Serçe'nin ciddi boyutta uçak fobisi bulunuyor. Tarkan. Megastar Tarkan'ın karanlık ve turuncu renk takıntısı var. İbrahim Tatlıses. Düzen ve temizlik takıntısı olan İmparator, evinde çalışanları sık sık uyarıyor. Bülent Ersoy. Tek sayı takıntısı olan diva, konaklayacağı otellerde, tek rakamla biten odalarda kalmıyor. Türkan Şoray. Sultan lakabıyla anılan usta oyuncunun uçak ve sosyalleşme fobisi bulunuyor. Murat Boz. Yakışıklı şarkıcının en büyük takıntısı, elma. Gördüğü her elmayı yemek isteyen Boz, yemediği takdirde gözünden yaş geldiğini söylüyor. Çağla Şikel. Güne kahvaltı yapmadan başlamayan güzel manken, kahvaltı öğününü hiçbir zaman asla atlamıyor. Kıvanç Tatlıtuğ. Yetenekli oyuncunun yalnızlık korkusu bulunuyor. Bergüzar Korel. Yemek ve deniz takıntısı olan güzel oyuncu, pütürlü yemek yiyemiyor. Sütlacı asla yemeyen Korel, tatlı ve tuzlu karışımını sevmiyor. Denizde ise yosun takıntısı olduğunu ifade ediyor. Kadir Doğulu. Ayak takıntısı olan Doğulu, evlenmeden önce tanıştığı herkesin ayaklarına dikkat ettiğini belirtiyor. Şükrü Özyıldız. Hiperaktivite teşhisi konan başarılı oyuncu hareket etmeden duramıyor. Beren Saat. En büyük fobisi tacize uğramak.
Tülin Şahin. Peynir ve çikolata takıntısı olan başarılı manken, günün her saati ikiliyi tüketmek istiyor. Aynı zamanda ciddi boyutta yılan korkusu olan Şahin, adını duymaya bile tahammül edemiyor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.